Ha, 140. Çok koşuyor.
Heh, gördüm.
Yedi bir tane.
Lan şerifi de bırakmak istemiyorum.
O adam bırakma ya.
Aynen.
Aha, bak. Var var. 3 kişi daha vardı Özkan orada. Üçü de öldü mü? Evet beyler. 40'ta adamlar var. 2 kişi 3 kişi falan indiler oraya. Bayram tam karşındaki oraya. Ha, oraya. Sağda oradalar.
Kulübenin içinde adam. 3 kat, 3 katta. 50'deki büyük 2 katlı evde.
Bayram o binada. Bayram ha, o binada ha, orada.
Bu mu şu mu acaba?
Yok yok o. O.
Aa, adam arada lan. Bak şuradan çaktı bana, gördün mü?
Vurdum herifi.
Öndeki küçük şeyde, taşların arkasında beyler, önde.
Kuzen yerin çok açık ha.
Ne yapayım kuzi, buradan vurdum adamı işte. Adamı kaldırmaya gitti.
Size doğru alan yakında onlar gerçi.
İkinci katta.
Oradan gelenler.
Öbürü de şeyde.
Bir katta da var. Önde de var.
Çalıların orada, duvarın dibinde öbürü de. Yok yok. Onlar değil onlar.
Çakın arabaya.
Aha durdular. Patlattı lan.
Adamlar alana girdi. Dur.
Aha oradalar orada. Buradaki yere indiler.
İlerideler evet.
Bayram sol, bayram sol, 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 sol.
Arabaları burada.
Onda, onda.
Sol bayram sol. Gitti onlar bayram sol. Sol, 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 sol. Ha o taraftalar.
Benim baktığım yere bak. Ev var ya orada.
Sağdaki eve bak.
Katlı.
Ha bak ha tam oradaki evin oradalar herhalde.
Bak bak Bayram bu taraftalar.
Sağdaki evin orada. Özkan sağ. Sağ yap. Ha, orada.
Aynen.
Bak adam benim yanımda araba gidiyor.
Oradalar. Ha bak araba gidiyor gene.
Beyler alan geldi he.
İndiler arabadan.
Oğlum adam yanıma gelmiş. Vuruyor lan beni. Dur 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 dur.
Az siktir lan adamı çok yaklaştık.
Yusuf gel birbirimizi vuracağız. Gel.
<laughs> Bayram vurdu seni biraz Yusuf.
Bayram mı?
Aynen bir iki tane vurdum çünkü.
<laughs> Alan geliyor beyler.
Bekle bekle ben de geleyim de. Özkan önünde adam önünde.
Durun geliyorum ben de. Şurada bir adam.
Solda işte.
Dışarıdaydı, evde değildi adam.
Sağda.
Beyler alan geliyor alan.
Hemen arabaya binip gidelim ben.
Hadi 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 bırak kaskı maskı gel.
Yusuf kötü vuruyor alana.
Burada.
Araba yok hadi hadi bas.
Geliyorum. Bir enerji basacağım yalnız ha. Alan çok fena götürüyor ya.
Sen direkt genel şeye git.
Yok yok gerek yok. Yusuf sen sür.
Özkan al abi ama düzgün kullan bak. Ben bir enerji basayım.
Bayram o gitti. Bayram uçtu.
Hı hı. Tamam.
Sür oğlum sen sür. Direkt sür. O direkt sürdün bir şey yapmıyor.
Geçin geçin geliyorum.
Nereye geçecek?
Aynen aynen. Şu evde sığınalım.
Alan da değil bura, alan değil bura gel.
Çıkarız.
Alan değil. Şimdi alan burası alan.
Oğlum dümdüz yer lan. Burada niye arabadan indiniz ki siz?
Adam var solunuzda adam. Yusuf solunda adam var.
Gördüm. Arabayı bin
Arabayı tara Özkan. Arabayı tara Özkan. Özkan tara arabayı.
Çok iyi be.
Ha bu kadar. Yanınızdaki adamı görmüyorsunuz he.
Drop'a bak. Drop'u kes. O evlerde adamlar var ha.
Burada drop var. Gelin bakayım şu drop'a yapıştıralım.
Bir sıkıyor ha.
Bak tabii o evin orada. Evin. Ha orada. Söyleyeceğim.
Oo bana.
Yusuf sola bak. Yusuf sola bak. Sola bak. Ha bak sol.
Drop mu orada mı?
Sol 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 sol. Öldü mü? Güzel sola bak. Biraz daha sola git. Sol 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 sol. Ha, o kayanın önünde. Bak o altta ya sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Şurada.
Yok yok yakında yakında. Yakın yakın sağ. Ha, ha. Ha, ölmüş. Ölmüş.
Öldü öldü. Bunu öldürmüşler. Ha.
Beyler 4 kişi var ha. Ona göre
Alan. Özkan alana yakalanma gel hadi. Ben de yakın olalım kaldırırız birbirimizi.
Oh bir sürü drop'u hiç kimse almamış lan. Yok lan benim başka drop.
başka bir başka bir bu. Birisi atıyor ha.
Nerede?
Dur bana.
Yusuf sağda, sağda, sağda yukarıda tepede. Bir daha var.
Gördüm.
Bayram.
Aha, benim önümde adam var ha. Gördün mü Hasan?
Bayram sağda. 3 kişi.
Önümde önümde lan.
Bir tane yedi.
Çok güzel. Bayram bırak bombayı oğlum. Bak ölecek zaten adamlar.
Bak bombayla bayıldım.
Biri gitti.
Ha bak bombayla öldürdüm birini. Beni alın ha. Nereden attı lan bana adam?
Sağından attı.
Geliyor, geliyor, bana doğru geliyor. Benim solumda hemen bak ağacın önünde. Başka biri atıyor.
Tamam gördüm yerini. Çıkartırsa götürürüm bunu.
Özkan sen beni al gel.
Oh be.
Özkan Bayram'ı kaldırıyor.
Hüseyin yakın bana. Adam orada öldürür.
Çok güzel.
Öldü zaten. Çabuk çabuk çabuk.
Enerjiyi basıp geliyorum hemen.
Çabuk çabuk Özkan.
İçeriden sandalyeni getir.
Bak bak meyveye hadi.
Git sandalyeni getir içeriden.
Hadi git sandalyeni getir. Koş.
Sandalyeni getir.
O çatalı al derya.
O yer.
Çatalı.
Git sandalyeyi getir. Odamdan.
Sağa kaçtı sağa sağa.
Sağ tarafta olabilir ha.
Sağa kaçtı.
Tamam yanınızdayım ben.
Sağda sağda. Ha, o tarafta Yusuf. O taraflarda olabilir.
Sağa kaçtılar.
Efendim.
Aynen. Bayramı da alalım.
Şu ortadaki kayaya mı geçsek evin önündeki ha?
Nerede sandalye?
Yok yok sola geç Bayram. Sola in. Ha, o tarafa geç. Ha, bak burada 4 tane kaya var abi. Burayı kullanın işte. Sağlı sollu.
Drop'ta var mıydı bir şey ya? Benim kask gitti iyice.
Benim de yelek gitti.
Babası Alparslan burada oturup yiyor.
Evet oturacak.
Gel bakalım.
Nerede?
Çünkü hallarına damlatır. Dur bir dakika dur bir. Burada dur.
Evde değil Bayram, evde değil.
Otur.
Bayram, ha, Özkan. Heh, Bayram bak sağa bak. Tam önündeki kayada bak. Heh.
Şurada değil mi?
Yok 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 alanın içinde içinde oğlum alanın. Heh.
Şu mu?
Ya bak o kayada olabilir ha. Dur. Ya o kayada herhalde.
Vurdum ibneyi.
Çok güzel. Aha oyun tamamlandı.
Kafadan gitti.
Bu kayada mı?
Ulan oğlum.
4 tane de ben.